Herkese selamlar, hoş geldiniz efendim. 2 ya da 3 gün önce şöyle podcast tadında bir video çekmeye karar vermiştim. Ne içerik üreteceğim, ne içerik üreteceğim diye düşünürken Twitch'te Join Squad'ın canlı yayınına denk geldim. İngilizcem yettiği ya da anladığım kadarıyla sizlere çevireceğim. Eğer benden anlamazsanız, iyi İngilizce biliyorsanız gidin siz de Twitch klip geçmişine bakın, video geçmişine, oradan izleyerek 3. saati alaraktan 6 saatlik bir yayın <laughs> izleyebildiğiniz kadar izleyin, anlarsınız arkadaşlar. Şimdi hızlı hızlı konuya gireyim. Olayımız şu: 2025 yılında Squad Unreal Engine 5 oyun motoruna geçecek. Evet, yanlış duymadınız, ben de çok şaşırdım. Unreal Engine 4'te bile bilgisayarlarımız kaldırmazken Unreal Engine 5 oyun motorunda Squad bizlere nasıl sürprizler sunacak? Hep beraber göreceğiz. Tabii birkaç spoiler var yayında verilen. Anladığım kadarıyla, anlatabileceğim kadar sizlere hızlı hızlı anlatmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi bu yılın sonuna doğru, herhalde Kasım sonuna doğru ya da Aralık ayına doğru, Aralık ayının ilk haftası ya da ikinci haftası olabilir. Yetiştirmeye çalışıyorlar herhalde anladığım kadarıyla. Bir 8.2 güncellemesi gelecek arkadaşlar. Bu güncellemede de Battle Group hani balansı gelecekmiş. Bu zırhlı ve silah kullanımlarında bazı iyileştirmeler falan yapacaklarmış. İşte Invasion oyun modunda bazı değişiklikler olacakmış. Bir de şöyle görselini koyacağım. Arkadaş listesi gelecekmiş oyuna. Hangi arkadaşınız oyunda, hangi sunucuda görüp onun sunucusuna şıkırt diye katılabilecekmişsiniz. İnşallah bunu yapabilirlerse çok güzel olur diye düşünüyorum. Umarım yapabilirler. Sonrasında bu Unreal Engine oyun motoruna geçiş aşaması da 3 aşamadan oluşacakmış. Onun da ekran görüntüsünü böyle sizlere şıkırttık diye koyacağım arkadaşlar. İlk aşamada bu Albasra haritasıyla başlayacaklar sanırım. Bu Albasra haritası komple elden geçecekmiş. Yani bizi çok sağlam bir güncelleme bekliyor. Böyle parça parça. Burada da iki tane yeni ordu gelecekmiş arkadaşlar. Bunların testlerini yapıyorlarmış. İki yeni faction. Bu Albasra haritasında da işte ışıklandırmalar, işte gün doğumu, gün batımı işte falan filan, işte bu tarz şeylerle başlayacaklar. Yani en önemli şey ışıklandırma ve haritanın komple elden geçmesi olacak ilk aşamada diyebiliriz. İlk iki aşamada. İkinci aşamada araç fiziklerinde önemli değişiklikler yapılacak. Yine bu ışık teknolojisinin üzerine biraz daha duracaklarını söylediler. Anladığım kadarıyla. <laughs> Umarım doğru anlamışımdır. Hala İngilizcem tam olarak yetmiyor. Ama anladım. Yani görsellerden de zaten siz de anlayacaksınız. Çok bir İngilizce bilmenize gerek yok. Üçüncü aşamada da artık optimizasyona girişeceklerini söylemişler. Artık böyle çatır çutur optimize edeceklermiş oyunu.
Tabii bunları yaparlarken, bunları izletirlerken bize birkaç farklı şey daha gösterdiler. Böyle helikopterler, işte savaş helikopterleri. Herhalde biraz mekaniklerinde bunların değişiklikler yapılacak. Ondan sonra bir de bu güdümlü roketler var ya. Güdümlü atıyorsun, pıtık atıyorsun, gidiyor, takip ediyor, işte ısıyı takip ediyor falan. O tarz bir RPG gelecek sanırım oyuna ama hangi faction'a gelir ya da bütün faction'lara mı gelir? Bununla alakalı bir spoilerımız yok henüz. Onun da videosu var, ekrana koyacağım. Bu roketi de attığınız helikopter de flare atabilecek. Aynı zamanda flare'la şaşırtma yaparak işte roketin yönünü saptırabileceksiniz. Tabii bu ne kadar başarı oranı verirler buna bilmiyorum. Hani bunun bir oranı olur büyük ihtimal. Flare attım, roketten kurtuldum olmaz. Mutlaka isabet edenler de olur. İşte flare'ı atma süreniz gecikmesi falan, bunları ayarlarlar diye düşünüyorum. Ama işte %50 bile verseler o roketi attıktan sonra %50 tutturma, %50 tutturamama imkanı olur ki Squad'da şu anda normal şartlarda Unreal Engine 4'te bile yani çok iyi oyuncu değilseniz helikopteri böyle uzak mesafeden giden bir helikopteri roketle vurmanız büyük başarı yani. Vursanız da patlatmanız tek seferde büyük başarı. Hani bu da güzel bir action katacaktır oyuna. Bir diğer güncelleme araç mekanikleriyle alakalı olacak. Bu araç mekanikleri de yine videosunu koyacağım ekrana. Bu tanklar falan biliyorsunuz işte taşlardan geçerken, araziden geçerken takılıyordu. Artık bu güncellemede artık gerçekten bir tank gibi, bir paletli araç gibi hareket edecekmiş. Yani artık buna ihtiyacımız var. Bir de şu ağaç küçük dallara takılmasak. Offworld hani küçük küçük dal işini de çözseniz abi çok güzel olacak. Ondan sonra bu tekerlekli araçların bir rampa çıkma problemi var biliyorsunuz. Hani bu kadar güçlü, bu kadar tonajlı araçların ufacık rampalarda boğulması, takılması problemini de aynı şekilde çözeceklermiş. Bu araç iyileştirmeleri bizim herhalde hayatımızı kurtaracak. Unreal Engine 5 hakkında ben ne düşünüyorum? İşte şeyden de bahsettiler mesela. İlk aklıma o geldi. Unreal Engine 5'in oyun motorunu tanıtırken işte bina yıkılmaları, işte mükemmel grafikler falan bunlardan bahsediyorlardı. Yayında da bundan bahsettiler. Binaların yıkılma muhabbeti olabilirmiş. Yani bir binaya RPG attınız, adam binanın içinde bina kafasına çöktü. Yani bu çok abartılırsa biraz sıkıntılı olur ama mesela parça parça hangi oyunda vardı? Rising Storm Vietnam'da mı? Hell Let Loose'da vardı galiba yanlış hatırlamıyorsam. İkisinden birinde vardı. Roketi attığınız noktadaki duvar yıkılıyordu falan. Hani böyle bir şey yapılırsa daha iyi olur. Bütün bina Arma 3'teki gibi çökmesin yani. Arma 3'te öyle bir atıyorsun, bütün bina çöküyor. Ben ne düşünüyorum? Yani böyle olabilir. Onun dışında çok iyi grafikler bizim Türk oyuncularına hitap etmeyecek. Yani adam hala 1660 Super'le 1050 Ti ile Squad oynamaya çalışıyor. Bu adama hitap etmeyecektir. Bu adama hani iyi bir optimizasyon lazım. Biz ki zaten 2016-2017'den beri Squad oynayan insanlar olarak Daha yeni yeni oyunun şu anki haline adapte olabildik. Biliyorsunuz oyun çok büyük evrim geçirdi. Yani şu an dürbün açana kadar ölüyorsun. Hani daha da artık realistik realistik yapalım diyerekten oyunu inşallah daha da beter etmezler. Yoksa hepimiz bak Arma Reforger'a kayarız Offworld. Ayağını denk al. Ayağını denk al. Ama Unreal Engine 5 2025 yılı içerisinde biter. 2025 sonuna doğru tam haliyle oynarız gibime geliyor bana. Tabii o sürede rekabet olur. 2025 yılında da çok güzel squad vari, Arma vari bizi çok güzel oyunlar karşılayacaktır. Böyle podcast tadında güzel küçük bir video hazırlamak istedim size. Eksiklerim olabilir, unuttuğum şeyler olabilir. İşte anlatmayı söylemediğim şeyler olabilir. Onları da böyle boş konuşurken arada video, ekran görüntüsü şeklinde sizlere tıkır tıkır yerleştirmiş olmuşumdur videoda. Sürçülisan ettiysem affola arkadaşlar. Böyle podcast tadında başka işte güncelleme videoları isterseniz de beğenmeyi unutmayın. Bu güncelleme hakkında ne düşünüyorsunuz siz? Bunun hakkında yorum yapmayı da unutmayın. Onun dışında Discord'dur, işte diğer ıvır zıvırdır. Hepsi açıklama kısmında var. Öpüyorum sizi. Abone de olun. Hoşçakalın.